Brawl Stars'ta bir iki maç gireceğiz. Bilmiyorum, biraz oynayacağız. Belki challenge videoları falan da yaparız. Şimdi ne oynayalım? Saat alalım. Burada ne gider? Hmm, şey alalım burada. Ne alabiliriz? Al ya Sprout. Hadi bakalım başlayalım. Ya o kadar önemli değil. Biz neden maçı bu kadar geç buluyordu? Allah Allah. Tamam, başladık. Şuradan gitmem mantıklı değil. Git ama. Uzaklaşacağım ya, Sprout'um ben. Ya kanka sen ışınlanamaman gerek. Allah. Allah cezanı vermesin senin. Niye? Sprout'ta eksi altı yedik. Neyse sorun değil. Canımız sağ olsun. Rahatsız etmeye de alalım. Ya arkadaşlar görev yapmam o kadar önemli değil. Zaten buraya geldim. Buraya kadar geldim. Çoğunuz şey diyecek, biriktirin falan. Bu arkadaşlar kanalıma abone olmayı da unutmayın. O, ama oyunda bir sorun mu var ya? Evet, kara var. Ben neden kol... Aha. Ultisi de olacak onun. Allah yanım. Kaçtı o. Arkadaşlar belki oyuna yeni başlayanlar aranızda vardır. Bu şey bu çok fazla vurmanızı sağlıyor. Şimdi ben Dynamike'a vurayım. Bak öldürdüm. Deli gibi güçlü oluyorsunuz da orada Edgar mı var? Brock. Okey de o altı yük. Yok da bugün de benim oyunu oynayamayacağım tuttu galiba. Video çekeceğim ya.
Allah. Tek yiyeceğiz. Yemedik. Tek yemedik, çok güzel. Atma kanka, gözünü seveyim atma ama ya. Canın sağ olsun. Hı. Hı. Videomuza devam edelim. Nani. Allah, öldürdün dayı, öldürdün. Tamam, sağ olun. Aga ben neden böyle bir hareket yaptım? Salağım ben. Bayağı salağım. Hı. Oy. Arkadaşlar bir iki elde sonra savaş topu gireceğim. Sonra ne yaparım bilmiyorum. Uzaktan vuruyor ki. Ah. Çok güzel. Gel lan adam pusuyor mu bu? Bu deli pusuyor mu? Pusuyormuş. Allah. Yok benim anlamadım. Bir de neden herkesin karakterleri bu kadar max? yirmi beş rütbelerde oynamıyorum ki ben. Gayet de iyi oynuyorlar. Baksana şuna. Bu arada arkadaşlar ilk videom ben Rico. Hangisi? Aa dur, Rico'ya yeni aksesuar mı geldi? Ya mekanik kaçış tercih, tercih ederim.
Aa, ben savaş topu oynamayı unuttum. Tamam, bu maçtan sonra savaş topu. Unutmazsam söz oynuyorum. Oğlum beni sıkınca ne oluyor la bana? Allah, ne yapıyorum ben? Soğuk. Kaç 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 mekaniğim var benim. Hı, güzel. Bir canım da olsun kıracağım arkadaşlar. Bak ben sıkıyorum, şöyle bir saçmalık oldu. Daha ne oldu? Bir şeyler oluyor da. Bak oluyor. Sıkıyorum bir anda silah oraya dönüyor, çok saçma oluyor. Bak oluyor, yine oldu. Ha bak. Yapıyorum bak. Buldum. Allah. Canı yok. Sorun değil. Savaş topu da oynayıp arkadaşlar videomuzun da sonuna geldik. Burada Brock gider. Bu arada ben bu haritayı önceden oynadım. Ondan direkt böyle haritaya bakmadan seçtim. Ve oyun nedense biraz enteresan geç buluyor. Bir normalde direkt tekte bulur. Savaş topu biraz hızlı buldu da diğerlerini yavaş buldu. İyi, Piper'larından. Allah, oh, tamam kırmış. İyi iyi güzel. Lan ne oldu lan? Adamlar gol attı. Benim ben salak mıyım? Ben bu bayağı salak oynuyorum ha bu oyunu. Eskiden böyle değildim. Ne videoyla mı alakalı ki? Ben videoda biraz heyecanlanıyorum arkadaşlar. Onun da ilgisi var. Kaç? Kaç? Aga! Hayır, hayır. Öleceksin, öleceksin. Aa, üf. Neyse canımız sağ olsun. Abi her... Neden bu kadar canımız sağ olsun diyorum bilmiyorum. Sağ olmasın lan mı diyeyim.
Can bas, can bas, can bas, bana can bas. Can bas oğlum ha. Ah! Ya çıldıracağım. Jesse öldürdün hepimizi, öldürdün. Bordo mavi birer birer birer. Alın gol atın ya. Alın gol atın. iki saniyede gol attık. Alın gol atın ya. Evet arkadaşlar, bu arada videonun sonuna gelelim. on dakikamız olmuş. Videoyu izleyenlere çok teşekkür ederim. Herkese selam. Hadi bay bay.